Eşref hapisten çıkıp özgürlüğüne kavuşmuştur. Fakat bu sefer de Nisan kardeşini kaybetmenin kederine hapsolur. Eşref, Nisan'ın büyük acısında her daim yanında olmaya çalışsa da ikilinin yakınlıkları herkes için bir tehdit unsuru olmaya devam eder. Afra'nın sarsıcı ölümü ile intikam planı devreye sokan Dinçer, gizliliğini korumak için acımasızca hareket etmeye devam edecektir. Eşref'le yaşadığı yüzleşmeden sonra Kadir, gücünü korumak için kirli oyunlarına devam ederken Eşref'i etkisiz hale getirmenin yollarını arar. Nisan ise yüreğini sarsan acıyla mücadele ederken Afra'nın gizemli ölümünün izini sürmekten de vazgeçmez.